Hallederim.
Abi geliyor.
Ben zaten hep sikişiyorum. Senden sonra da sikişirim.
Abi burası burası öpmez değil mi abi? Evet otobüs.
Bu defa tıkla amına koyayım. elli K.
Geldi. Geldi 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 geldi.
Tıkla.
Pozitif sıçış. Hayır abi.
Pozitif, pozitif abi.
Hayır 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 öyle şeyler yok abi.
Pozitif. Kötü düşünmüyor. Pozitif. Ne yapacağız zaten.
Öyle bir şeyler yok abi. Lütfen. Lütfen.
Şeftalisi ala benziyor. Şeftalisi ala benziyor. Pıttı da bala benziyor.
Diyor. Pıttı da.
Pıttı da bala benziyor.
<laughs> altmış K.
Oğlum daha tekte verdik.
yetmiş K. Oğlum bunlar ne?
Fuck you. Just fuck you. Come on baby. Fuck.
Amına koyayım ya.
Adam fincanı taştan oyarlar. Sweet'e böyle koyarlar abi. Karpuz.
Abi. Yüz lan yüz.
Oy oy oy.
Yüz lan yüz.
Oy oy oy. Oy oy oy.
Yüz.
Yes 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 yes.
Yüz. Yüz. Amına.
Seni sikerim, ne oldu lan, neyse. Dur lan, yeni çamaşır makinesinden çıkardım, götünü sikerim. otuz bir çekerken üstümde kurudu, yeni çıkardım çamaşır makinesi. Oy oy oy. Oy oy Eminem Eminem götünü delirem.
Lan neler oluyor, neler oluyor?
Oy oy Eminem götünü de delirem. Hum, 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 hum. Acil sikiş. Acil sikiş. Ben akıl sağlığımı yitirdim. Beni yedi kere yıkayın, sonra bir pamuğa tıkayın.
Abi. Lan morları ver.
Morları oyna, morları orospu.
Morları versem var ya, köpek bir daha uzattı. Amına koyayım. Abi lütfen haydi.
Seni sen olmadan sikmeyi düşlerim. Seni sen olmadan sikerim.
Bu ne abi?
Lütfen, lütfen. Ben Saadettin Teksoy.
Biraz daha.
Sokarım.
Oyna. Lan oynuyor.
Havada da sokarım. Karada da sokarım.
Amına koyayım.
Sokarım.
Hepsini tekte bıraktı ya. Hepsini tekte bıraktı.
Güzel götlü kadınlar lütfen D M'ye. Evet.
Abi çok.
Aygül Siksever baş.
altı yüz otuz altı K.